Bizim için Fırat'la Zeugma beraber olmazsa ayrı ayrı kişilikler. Fırat her zaman ayrı bir kişiliktir ama Zeugma böyle bir zincir veya bir ip düşünün. Onun üzerine dizilmiş olan incilerden bir tanesi veya boncuklardan, mücevherden bir tanesi. Benzer olabilir ama Fırat her zaman bir şeyler takar boynuna. Ancak ikinci bir Zeugma yok maalesef.
Evet.
Zeugma olmayınca, Fırat olmayınca Zeugma'nın tadı da olmuyor. İşte görüyorsunuz böyle boş bir şey. Biz şu anda Mezopotamya'ya bir kilometre mesafeden bakıyoruz. Karşımız Mezopotamya. Yani iki nehir arası ülke. Çok eski yıllardan beri, yani bu alt paleolitik döneme ait Anadolu'nun ilk aşöleyen taş baltaları burada bulundu. Yani Nizip Birecik havzasında bulundu. İnsanın işte ilk medeniyetlerin başladığı yerlerden birisi Fırat Havzası. Yani 5-600 bin yıl kadar geriye gidiyor Fırat Havzası'ndaki yerleşimler. Çünkü bulunan çakmaktaşı aletler filan da bunu gösteriyor.
Evet.
Münferit olduğu için de fazla şey yapılamıyor ama yani bir toplu sonuç elde etmek zor. Fakat onu hissettiriyor sana.
Zeugma Antik Kenti'nden çıkarılan mozaikler Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Müzede sergilenen Çingene Kız mozaiği hüzünlü bakışlarıyla Zeugma'nın kaderi olmuş gibi.
Önemli şeyler bulundu. Bu Çingene kızı işte Zeugma'nın neredeyse
Sembolü haline gelmiş.
simgesi, sembolü haline geldi. Ki aslında Çingene'yle falan da alakası yoktur. Onu ilk bulduğumuzda işte gazeteciler falan birileri vardı etrafımızda. İşte bu kim, bu kim, bu kim, bu kim? Baştan atmak için ne diyeceksiniz? Yani kim olduğunu o anda bilmiyorsunuz. Hemen şeyde işte Baktık kulaklarında küpeler var, işte saç bantı falan var. Çingene kızı dendi. Öyle de kaldı.
Ve ismi öyle kaldı.
Aslında bir menattır. Onun çizimini de yapmıştık. Biraz hayal gücümüzü zorlayarak. Büyük bir salonun ortasında 3 tane paralel pano var. Ortadaki panonun alt kısmında yer alıyor. Böyle oturan bir kaya veya bir şey üzerine oturan, belki de elini çenesine dayanmış filan vaziyette bir menat, yani bir peri kızı.
Hı hı.
Başka ne vardı bilmiyoruz.
Sadece yüz kısmı var.
Sadece hatta çene altında kalmış. Şöyle hikayesi ilginçtir oranın, bir sel yatağının içinde orası. Biz işte çalışırken birisi geldi. O sırada kamulaştırma falan yapılmış. Dedik ya ben size bir yer söyleyeyim, burada mozaik var dedi. Ne biliyorsun dedik. Gel göstereyim dedi. Dere yatağına oraya girdik. Bakın dedi, elinden gösterdiği yerde sağ kesimi, yani doğu kesimi dere yatağının. Buradan dedi babam dedi mozaik çıkardı sattı. İkinci hanımını aldı parasıyla dedi. Ben askerden geldim, biraz da benim için çıkardık dedi. Ben de evlendim dedi. Ama dedi, daha derine gittiği için toprakta yukarıda çok fazla şey yapamadık dedi. Ama burada olduğunu biliyorum dedi. Bir yoklayalım dedik biz orayı. Daha bir saat geçmeden hemen mozaik tabanlar çıktı ve açtık bütün alanı. Fakat çok büyük bir binanın salonu. Muhtemelen belki bu Strabon'un falan bahsettiği nehir üzerinden yapılan ticaretle ilgili bir belki depo, belki bir bunlar ilgili bir daire, resmi daire olabilir veya borsa gibi başka bir şey olabilir. O kadar büyük bir alan. Ancak her taraf delik deşikti. Yani sanki Topçu Birliği'nin atış alanı gibi diyebilirim. Fotoğrafları var çünkü. Belli ki bir yani yüzeyde olduğu için insanlar fark etmişler. İşte özellikle de başları alıp götürüyorlar.
Kolaylıkla almışlar.
Hani baş şeydir diye vücutlar kalıyor geride.
Hı hı. Hı hı.
Ancak yıkıldığı zaman bu bina, ama binanın tamir gördüğünü biliyoruz. Mozaikte orijinal tamirler var, antik tamirler var. Belki Bizans döneminde falan da kullanılmış olabilir. Ancak Bizans şey olanları kapatıyor üstünü. Yani dinsel sebeplerden dolayı.
Evet.
Ya yapamasa da kırıyor. Birçok kırık heykelin ve üzeri tahrip olmuş mozaiğin sebebi aslında günümüz insanı değil, büyük çoğunluğu bunların Bizans'ın o zamanki bağnazlığıdır. Bunun eseridir hep bunlar.
Hı hı.
Oradan işte bu bina yıkıldığı zaman bir sütun parçası bu yüzün üstünde kalmış. Kaçakçılar bulamamışlar bunu. O yüzden o vaziyette kalmış. Etraf hep gitmişti.
Hı hı.
Biraz tabii birazını kesip arıyorsa açık kalan yer hava şartlarından dolayı kendiliğinden dağılıp gidiyor.
Bulunanların %60'ını en az kurtardığımızı düşünüyorum. Çünkü öbür tarafta hem fazla bina yapmaya çok müsait değildi. Eğer bizi arazi bizi yanıltmıyorsa, çünkü çok müthiş toprak birikimi var. Biz o Çingene Kızı dediğimiz şeyin bulunduğu alanda bir mozaik kenarı gördük. Acaba bu parça mıdır yoksa devam ediyor mu diye bakmak için 8,5 metre yukarıdan aşağı toprak kesip almak zorunda vardı. Sonuçta da Akratos mozaiği çıktı ama Bizans üzerine bir duvar yapmış. O yüzden kalmış. Yani kapatmak için yüzleri. O yüzden günümüze kadar kalabilmişti. Bu kısımda çok bir şey kaybettiğimizi zannetmiyorum. Dediğim gibi işte o taşkın alanı için rezerv alanı filan. Ancak tabii karşı taraflarda veya batı kesimde daha fazla şeyler su altında kalmış olabilir. Şöyle söylemek mümkün. Tabii bu bir bilinmezdi. Yani yap işlet devret modelini yürütmek görevi verilen kuruluşun bu konudan hiç haberi olmaması veya bilgi almaması başka şeylerden, insanların onlara ulaşamaması, iletişimsizlik ve önceden atılmış olan imzalar, uluslararası anlaşmalar, bir sürü finans şeysi filan, bunları bozmak, yeniden şekillendirmek mümkün değildi.
İletişimsizlik.
İşte bir musibet oldu. İnşallah bin nasihatten daha hayırlı olur. <laughs> Ancak tabii kültürel değerlerinizi kaybederseniz bunları ithal etmeniz mümkün değildir.
Evet.
Ancak elektriği ithal edebilirsiniz. Keşke zararsız nükleer santrallar kurulsa da biz kaybetmesek başka zeugmaları.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.